Arkadaşlar selam. Bugün Balıkesir'in Hacı Ahmet Köyü tarafındayız.
Close as you can, fierce as an animal with the hunger for expanse.
Manastır'a doğru çıkacağız. Bir zirve yapacağız. Bu görmüş olduğunuz canavar ile çok güzel videolar çekeceğiz sizin için.
You gotta love me
O zaman videoya geçelim.
as only a woman can. Sewn with seduction, stitched in by hand, born with veracity, a seditionary trance. You gotta love me as only a woman can. You gotta love me, all that I can stand. Love me like a river runs through your hands. Hold me like the only thing you'd ever understand. Speak to me in shadows, revealing night. Be the fire that burns away the layers of my mind. Love me like a river.
Arkadaşlar herkese merhaba. Az önce trailer'da gördüğünüz üzere biz yine bir kampa çıktık. Bayağı yüksek bir yere geldik. Şu an Hacı Ahmet Köyü'nün daha da üst taraflarındayız. Manastır taraflarındayız. Ortam gerçekten çok güzel. Sabahın 7'si olmasına rağmen gayet dinç bir şekilde uyandık. Gözlerimin şiştiğine bakmayın, o fazla uyumaktan. 6'da daha kalktık ama burada gezen inekler var. Onların şeyine biraz daha oyalandık. Bir de fazlasıyla soğuktu dün gece. Dostlar dinleyin şimdi. Yemeğimizi yedik, kahvaltımızı ettik. Çay bir yandan demleniyor burada semaverde. Biz de dedik ki gidip bir mantar bakalım. Bulabilirsek mantar toplayacağız şimdi. Burada gördüğünüz BİM'den aldığım çadır. Bir arkasındaki de benim eski çadır Arpenaz 2. Şimdi BİM'den aldım ben bunları. Tulumu da matı da hepsini denedim bu gece. Yani gece açık havada bir 9 derece gösteriyordu uygulamada. Ama hissettirdiği bir sıfır vardı büyük ihtimalle. Çünkü hem esiyordu da ve buralar boş arazi olduğu için Daha fazla esiyordu. O soğuğu hissettik gece, güzel oldu. Ne kadar zorluk olursa o kadar güzelleşiyor tabii kampın tadı da. Şimdi de şöyle biraz bir yürüyüş yapacağız. Hiking yapacağız. Mantar arayacağız. Ve bu dağların müdavimi Volkan var yanımızda. Ona güveniyoruz.
Evet Volkan Bey.
Volkan Bey.
Evet arkadaşlar, bugün sizi müşküce mantarıyla tanıştıracağız.
Müşküce mantarı. Bakalım bulabilirsek mantar, saçta kavurma mantar yapacağız. Yani dostlar, şu ortamı size ne kadar gösterebiliyorum bilmiyorum ama müthiş ya. Gerçekten büyüleyici. Mantar mı geliyor? Sensin mantar. Dostlar şimdi birazcık mesafeyi açtık aramızdaki. Ama aklıma geldi, söylemek istiyorum size de. Şimdi ormanda bilmediğiniz bir yerde kamp yapıyorsanız özellikle dikkat etmeniz gereken birkaç husus var. Birincisi, bilmediğiniz yollarda fazla dolanmamanız. Çünkü burada birçok yer birbirine benziyor. Ormanda yani 3 ağaçtan ikisi birbirine benziyor. Her 5 taştan 5'i yine birbirine benziyor. Yani orman aynı zamanda garip bir yer. Şimdi burada gördüğüm ağacı ya da ortamı 5 metre ileride yine aynısını görüyorum. Bu sayede ya buradayım, şuradayım konum hesaplaması yapmaya çalışırken bu sefer kayboluyor insanlar. Yani bu işleri daha iyi bilenler vardır. Onlardan da yorum alabilirsek hem bizim açımızdan da benim açımdan da iyi olur. Öğrenmiş olurum.
Yani bu demek istediğim. Ormanda bilmediğiniz bir yerde, arazide kamp yapıyorsanız dikkatli olmanıza fayda var. Yani kaybolsanız geceleri sis çöküyor. Sis çöktükten sonra zaten yolunuzu bulamazsınız ve ıslanıyor her yer. Ateş yakmaya çalışsanız çok zor yanar. Bir yere sığınmaya çalışsanız büyük ihtimalle ıslak olacaktır. O yüzden böyle dediğim gibi bilmediğiniz yerlerde kamp yapmamaya dikkat edin. Ben şu an bu araziyi pek bilmiyorum ama yanımda Volkan olduğu için ona güveniyorum. Biraz da işlek bir yerdeyiz biz. Mermer ocaklarının o kesimdeyiz. O yüzden çok sorun olmuyor. Hele ki tek başınıza giderseniz kesinlikle konum atın birilerine. Yani haberi olsun insanların sizden. Ailenizden veyahut tanıdığınız birkaç kişiye kesinlikle konumunuzu gönderin. Ve telefon çekmediği yerlerde de fazla durmamaya çalışın. Sizinle iletişim kurabilsinler. Mesafeyi çok açmayın. Ne kadar uzman da olsanız bu konuda, yani doğada en ufak bir tedbirsizliğin affı olmuyor. Bu en ufak tedbirsizlik sizin canınıza mal olabilir. O yüzden dikkatli olalım. Sus be. Arkadaşlar şimdi bakın şu pati izleri böyle gölgede olmuyor. Bazı böyle ufak patikalar olduğu için pati izleri var. Nal izleri aslında bunlar. Bu işlerden Volkan gibi böyle iyi anlamıyorsanız büyük ihtimalle domuzla keçiyi veyahut geyiği ayırt edemezsiniz. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kamp yapmaya gidiyoruz.
Oturmadan çay koysaydın keşke kendine.
Bu da senin kopyan. Ben senin kopyanı yaptım kardeş. O tam son videonda.
Şimdi arkadaşlar ben şurada çadırı kurdum ama üstündeki brandayı tam gerdirmedik. O yüzden böyle yamuk duruyor. Siz ona bakmayın. Çadırda iki kişi iki ayrı tulumla rahat rahat yatabiliyor. Benim gibi fazla dönüyorsanız belki ufak bir sorun olur yanınızdaki arkadaş için.
Hangi?
Ama onun dışında çadır gayet güzel. Beklediğimden daha iyi. Ve dediğim gibi akşam bir sıfıra düştü hava derecesi. Açıklık bir arazide olduğumuz için. Ama ona rağmen uyku tulumu ve uyku matı, şişme mat gayet iş gördü. Altına bir tane de polar serdim ben. Bu sayede üşümedim.
Evet dostlar, mantarı aradık biraz. Ya çok küçüktü ya da çok karttı. Ya biz bulamadık tam. Yani zaten öyle çok fazla aramadık. Keyif için arıyorduk. O yüzden çok bakmadık. Şimdi manastırın tepesine doğru, yangın kulesine doğru ilerliyoruz. Güzel bir orman yolundan. Herkese tekrardan selam. Bakın şimdi size gideceğimiz yeri de göstereyim. Şimdi böyle bir orman yolundan, taşlık yoldan gidiyoruz. Varacağımız yer, odaklayalım. Orası. Bakın. Şurada ayının patisi izleri. Yavru. Yavru da mı var?
Taze mi?
Taze. Olsa olsa bir gün.
Gösterdiğimiz izler taze. Yani olsa olsa en fazla bir günlük. Gölgelikte ufak bir mola verdik. Burada bir su kaynağı var. Geçtiğimiz yolların birçoğunda zaten su kaynağı var. Çeşme şeklinde yapmışlar. Yapanlardan da Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Yorulduk ama yola devam.
Gitmeyin lan. Eski insanlar çok rahat. Dolunayda keserler bunları. Ha? Dolunayda.
Şimdi o gösterdiğim yere yaklaştıkça şunun gibi yerleşim yerleri artmaya başladı. Çünkü buralarda hala yaşayan insanlar var.
Koşsa sen şuraya çıkana kadar taşların oraya ayı
Evet, Volkan abimizden ayı tavsiyeleri. Birkaç tane ayı izine de rastladık. Onları da koyarım zaten videoya da. Dediğine göre burada bir tane de 3 metrelik, otururken mi ayakta mı?
Çömelirken kanka.
<laughs> Çömelirken 3 metre olan bir ayımız var bulunduğumuz ormanda. Şimdi yeşil düzlük arazilere çıktık biraz daha.
Manastır.
Manastır'a iyice yaklaştık. Buraya manastır denmesinin sebeplerinden biri de altında kilise olmasıymış.
Roma döneminden kalma.
Roma döneminden kalma. Şu an sıcağı sıcağına aktarıyorum Volkan. Gel sen anlat.
Ben anlatayım kanka.
Şimdi niye manastır deniyor buraya?
Roma döneminden kaldığı için eski.
Duyulmuyor.
Roma döneminden kaldığı için önceden kiliselere manastır denildiği için eskiden günümüze gelen bir gelenek kitabı.
Hı hı. Hmm.
Yani gelenek değil de bizden önce çok çağlar yaşamış buralarda.
O dilden kaynaklı.
Evet. Bizim dilimizde gelenek olarak hitap edildiği için çok çağlar yaşamış buralarda yani bizden öncesinde. Ve günümüzde hala da kalıntıları ve birçok örnekleri var.
Ya bu aynı bizim sofilerin gibi. Dervişlerin usulü. O dönemde de papazlar daha ön planda olduğu için bu dile getiriliyor da.
Aynı zamanda buralara uç kesimlere yapılan kiliseler halkın yiyecek ve içeceklerini, canını, malını, can ve mal güvenliğini, paralarını, her şeyini sağlayabilmek için gözcü noktalara ve daha gözden uzak, daha bulunabilir sapak yerlere yapıyorlar.
Evet, Volkan'ı duydunuz. Gördüğünüz üzere az önce dediğim gibi buralarda yerleşim biraz daha arttı. Yoruldum. Ama buna değiyor şu an. Şu manzaraya gerçekten değiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Ferhat'ın deldiği dağı gösteriyorum size.
Ferhat'ın deldiği daha gidiyor.
Bakın şurada önü kapatılmış yer. Ferhat'ın şirin için deldiği dağ. Buradan arkasına geçiyor. Su götürüyor oradan. Ah!
Yine kalkmadı ve şu anda yine bile geçim yani. 2 saat, 2 saat uyuyabilirim.
Ortam çok güzel. Biraz esiyor ama çok güzel. Evet gençler. Şuradan aşağıdan dolandık. Şuradan şöyle öyle bir yer işte ya, iyice karıştı kafam. Bilmediğim yerler olduğu için çok fazla anlatamıyorum. Volkan'dan öğrendiğim kadarıyla size de aktarmaya çalışıyorum. Emek veriyoruz. Görüyorsunuz. Şu an deli gibi esiyor ama terledim yani. Üstümde yelek var, gömlek var, tişört var. Ama ona rağmen bayağı zorladı. Terledim biraz. Emeği görüyorsunuz. Eğer daha fazla bunun gibi video isterseniz beğenip abone olabilirsiniz. Tabii canınız isterse. Eğer beğenmediyseniz yapıcı tüm eleştirileri açayım. Sorun yok. Şimdi o gösterdiğim yangın kulesine geldik. Evet, o gösterdiğimiz yere geldik.
Videoyu tek çekme. Çekersin de paylaşma.
Aa, çok göstermeyeyim ben size burayı. Sıkıntı olabilir bizim için. Çevreyi göstereyim arkadaşlar. Yani buralara inekler de geliyor.
Tam sahilde var ya.
Hayvan tırmanıyor ya.
Orası bulutların altında bak en son gördüğüm yer orası. Beyaz kısımsı gibi böyle yol var gibi.
Karşımızda Uludağ. Yamaç paraşütü yapalım. Uludağ'a doğru gideriz. Şurada o silik silik görünen dağlar Uludağ arkadaşlar. Şu an aşırı derecede rüzgar var. Sesimi ne kadar alıyor ondan bile emin değilim zaten.
Got my morals pinned up against the wall. Though they've grown since I first came from birth, I dare not let them fall. For if I wish to have something beautiful and real, then it
Doğada dikkat edilmesi gereken en önemli husussa bana kalırsa doğaya olan saygıdır. Bu en basit örneğiyle ateş yakma olayı. Ateşinizi yakacağınız zaman bunu önce altına taşlar dizmeniz ve ardından onu tekrardan korunaklı bir hale getirmelisiniz. Çünkü bu şekilde doğaya daha az zarar vermiş olursunuz. Yani ateş yakılmaması gereken yerlerde tüp kullanmak veyahut alternatif şeyler kullanmak daha güzel olur. Ve tekrardan dönecek olursak doğaya saygı dediğim gibi en önemli hususlardan biri. Şimdi doğada kaybolmamak için şu görmüş olduğunuz patika yolları tercih etmelisiniz öncelikle. Onun dışında eğer ormanda daha içerilere girerseniz ve o araziyi bilmiyorsanız büyük ihtimalle kaybolma olasılığınız bayağı yüksek. O yüzden dediğim gibi patikaları tercih etmek bu konuda en iyisi. Evet dostlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Kapanışı manastırın tepesinde, yani zirvede yapmak istedik. Bu imkanları bize sunduğu için Volkan arkadaşımıza da tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum videoda. Çünkü bizim için çok uğraştı. Araç olsun, yer olsun. Bu araziyi avucunun içi gibi bilir Volkan. Buralarda büyüdüğü için ona güvenerek geldik. Ama daha önce de bahsettiğim gibi bilmediğiniz arazilerde, bilmediğiniz yerlerde tek başınıza kamp yapmak gerçekten tehlikeli olabilir. Canınıza mal olabilir. Evet, bu videonun burada sonuna geldik. Eğer gerçekten beğendiyseniz aşağıdan beğeni butonuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Videolara daha hızlı ulaşmak için de bildirim tuşunu açabilirsiniz. Teşekkürler izlediğiniz için. Video kapanışında şunu da söylemek istiyorum dostlar. Ormanda bıraktığınız tek şey ayak iziniz olsun.